Den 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 den. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Pampers oyunu oynayacağız. Teşekkür olmuştu. Bunu konuşalım. Hikayemize geri dönelim. Kalem. Kabul bakanlığına bildirildi. Peki. Bir 8 82. Peki. Şimdi de burada şeyler var. Ağustos'ta Kabul Bakanlığı resmi bülten müfettiş. Listesinin kontrol noktasındaki inişinize hoş geldiniz. Sağ ol amcacığım. Giriş vizesini damgalayıp fişeyi geri verin. Peki. Yalnızca Arstotzka vatandaşları giriş yapabilir. Peki. Yabancı uyrukları geri çevirin. Yaşasın Arstotzka. Hasatlerdeki vatandaşlık kısmına dikkat edin. Bunu geç. Listesine kontrol noktası açıklar. Tamam. Seni seviyorum bu oyunu. Videolarını izlemiştim. Tamam, seni gönderelim. Direkt Arstotzkalısın zaten. Yani zaten ilerleyen bölümlerde ama bazı Arstotzkalıları almayabiliriz. Sen burada kal. Tamam. Tamam. Sen nesin? Evet, ver lütfen. Sen giremezsin lan.
Sen gidebilirsin hadi. Yalnız Arstotzkalılar gidebilir. Evet, öyle yani. Oha, bu adam 93 kilo mu? <laughs> Bok değilmiştir. <laughs> Al. Git şimdi. Aynen. Evraklar lütfen. Peki ablacığım. Peki ablacığım diyorum. Ben dediğim kişi, ben kendime peki ablacığım diyorum. Ya Arstotzkalı çıksın birisi de ya. Yürüyün gidin artık kardeşim ya. Buraya Arstotzkalılar girebilir. Yemek. <laughs> Evraklar lütfen. Bir hataydı. Bok. Pasaport almamış geliyor geri zekalı. Heh, bir Arstotzkalı çıktı ya. Alın sizi ya. Ha, bu kadar ya. <laughs> Ha, şimdi. Ya ben artık Arstotzkalılara göndereceğim sadece. Bak adam ne diyorsa ben de öyle. Sadece Arstotzkalılar girebilir dedi. Ben de öyle dedim. Hadi bakalım sıradaki evraklar lütfen. Tamam, Arstotzkalı çıkmış bu da. Tamam, sen de git. Oh, süre doluyor bakın. Artık süremiz bir günlüğüne. Evet, bu son şey. Tamam, sen de git. Ben sana sürpriz olsun zaten Arstotzkalısın. Gönderme yapmazdım. Belki tamam. Şimdi ben kardeşim yani. Komünist modu zaten bir şey yapacaksın, diğerini bırakacaksın. Mesela ne saçma bir şey. Isınacaksın, yemek yiyeceksin. Ha, denetleme modu. Bekle lan. Bekle. Denetleme modu masanızdaki kırmızı butonu kullanarak denetleme butonuna girin. Denetleme sırasındaki uyuşmazlığın olduğu yerleri işaretleyin. Ha, canım.
Tamam, denetleriz. Kurallar. Denetleme nerede ki? Ha, tamam böyleymiş. Tamam, anladım. Kuralların düzenlemeler en mevki kural ve düzenleme bakımından Kabul Bakanlığı'na tabidir. Kural kitabını iyi okuyun. Yaşasın Arstotzka. Niye böyle yazıyorlar ya? Sorgulama yapmak için denetleme modundayken tutarsız iki bilgiyi incele. Tamam. <clears throat> Tamam. Şimdi sen nesin, neyin nesisin? Tamam, sen de şimdi. Lan nasıl yapıyorsun? Alakalı değil, doğru. Eli uyuşuyor. Peki. Lan mal o değil. Tamam. Eli uyuşuyor, her şey uyuşuyor. Alakalı değil. Alakalı değil. Tamam, ben seni göndereyim hadi. Tamam, sen iyisin. Ben seni göndereceğim. Ah, her şeyin uyuşuyor. Göndereceğim ben seni. Haydi yürü git şimdi. Evraklar lütfen. Tamam. Giriş vizesi tekrar. Şimdi uyuşmazlıkları belirtelim önce. Şundan şunu. Uyuşuyor. Alakalı değil. Lan mal. Salak. Ya nasıl alakalı değil? Kapat şunu. O zaman şunla şu alakalı mı? Yok. Yok demek ki. Alır Ariel. Yok. Alakalı değil. İsmini sormayacak mıyız biz adına? Allah'ım yarabbim. Şimdi o zaman doğum tarihiyle bu tarihi yapalım. Abi. Ya sen siktir git. Git o zaman. Abi. Ne yapalım, hiçbir şey uyuşmuyor. Hiçbir şey alakalı değil diyor. Gönderiyorum ben seni, hadi. Hadi iyisin. Hadi siktir git. Sıradaki. Ananın ya. Ha, ceza yokmuş Allah'tan. Prosedür ihlal edildi. Pasaport geçersiz, bitiş tarihi. Ya acı ya, hiçbir şey uyuşmuyor dedi. Ne yapalım? Tamam, sonra geç şuraya. Hatalar bölümü. Şimdi sen ne? Ya.
Uyuşuyor mu bakalım? Uyuşuyor, tamam. Korista City ile bekle bekle. Şunu çıkartayım. Heh. Bu nereye gidecektik? Korista City. Yok, Korista City diye bir yer yok. Antegria'nınki böyle. Bununki nasıl la? Antegria'nınki böyle, tamam. Arstotzka'nınki böyle. Impor'unki böyle. Koleksiyonunki böyle. Obris'inki böyle. Bununkisi böyle. Obris'inki böyle. Birleşik Federasyonlar. Seni göndersem mi acaba? Hiçbir bok alakalı değil diyor ama. Ben denesem acaba? Ne yapsam? Seni göndereyim mi? Göndermeyeyim mi? Göndereyim mi? Göndermeyeyim mi? Ya siktir git. İmana geldim bak. Yoksa gönderemezdim seni. Hadi git. Ha, git şimdi. Oh, bakalım. Hadi beni de atlattık. Bu son kişidir herhalde ya. Çünkü saat bitti. Tamam, sen Arstotzkalısın. Her an git. Otobüse yetişmem lazım. Tamam. Tamam abla, ben seni hemen göndereyim. Arstotzkalısın. Hadi git. Peki. Hadi bakalım. Evraklar lütfen. Koleçyalı. Tamam, ben seni bir şey yapayım. Arstotzkalıları direkt ben gönderiyorum ama sen başka yere gideceğin için göndermeyeyim. Alakalı değilmiş. Sen ya mal. Tamam, ve uyuşuyor. O zaman senin gideceğin yer. Ha, kova soğanla. Bekle. Kova soğanla bu uyuşuyor mu? Hiçbir şey alakalı değil diyor ya. Bu nasıl bir şey ya? Gideceğim ama ya. Ya bırak. Abi ya başlarım tamam ya. Her şey uyuşuyor tamam. Evet. Müslüman Türkleri belirtme. Hadi yürü git. Ben başlarım bu ülkeye de. Mal mal insanları getiriyorlar başıma koyuyorlar ya. Yürü git. Salak. Bir bitmediniz ya. Ha sen git artık sos kalasın. Canı sıkkın tamam. Ağzına sıçarım bak senin ha. Bu neymiş? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ya Ramazan Ramazan yapmayın şunları ya. Yürü git lan, göndermeyeceğim seni. Ağzın fare. Sapık. Yürü git. Salak. Bizi uğra diyor.
Sen niye lan? Kişi girmekte sen. Geri zekalı adam bana azdırıyor şurada. Geri zekalı. Ne yapmaya çalışıyorsam bak. Şimdi Giordano Simon. Ne oldu lan? Ne oldu? Bismillahirrahmanirrahim. Oy! Ananı satayım. Ne oldu lan? Ne oldu? Oha! <laughs> Ne oldu lan orada? Bomba atmış herhalde. Kim ki o? Ülke komünist olduğuna göre herhalde milliyetçiler atmıştır. Ne bileyim. Gerçi milliyetçiler de hayali bir ülkede ne yapacak? Ne oldu? Ya bunları biliyorduk biz, tamam. Tamam sen iyisin. Evraklar. Uyuşuyorsunuz mu lan? Uyuşuyor peki. O zaman siktir git. Collert anne. Lan o değil. Alakalı değil. Uy, nasıl yapacağız? <laughs> Cinsiyeti erkek. Yer yok City. Tamam ben seni göndereyim. Tipleriniz uyuşuyor. Bu ne vermiş bize? Hediye. Bu ne? Giriş bileti Arstotzka. Kim verdi ki bize bunu? Ha, bunu başkan vermişti. Sakın bunu ele al, döverim seni ha. <clears throat> Şimdi Koleşya. Ha yok. Ya seni göndereyim ben. Her şey uyuşuyor. Hani tipin uyuşuyor yeter zaten. Haydi yürü gitsin kapısını aşağı. Önceden mal gibi de zaten bir kişi koymuşlardı. Şuraya. Tamam yürü gitsene, verdim sana şeyini. Buna da mı vermişti? Ha buna da şey yapıyorduk herhalde. Ha, bu da olmaz. Yürü git. Ha, onu da o vermişti. Neden bunu başka verdi? Her neyse devam ediyoruz. Süper oyun lan, sarıyor ha. Hadi bakalım. Antegria. Ya ben ne yapıyorum direkt böyle? Uyuşmazlıkları belirtelim. Tipiniz uyuşuyor. Tamam zaten uyuşuyor zaten tipiniz. Tamam ben seni de göndereyim. Böyle kafama göre millet göndermek pek iyi değil ama ne yapalım ya. Her şey alakalı değil diyor. Tamam.
Ya Allah'ım yarabbim. Giriş bileti eksik. Ya hacı. Bu nereden çıkıyor ya? Allah'ım yarabbim. Allah'ım ya. Ya Allah'ım ya, bu da mı ya? Siz nesiniz böyle ya? Neyse tipiniz uyuşamadan gerizekalı. Ha tamam. Tamam şimdi. Giriş bileti eksikmiş. Bununki eksik değil. Ha, giriş biletliler girebiliyordu. Doğru ya. Ben daha demin ki malım görmedim giriş biletsiz olduğunu. Tamam. Sana şunu verelim. Vermedik ki. Şunu al. Şunu da al. Şunu da al. Ya Allah. Bir şey Allah'ım ya. Şimdi onu da almasaydım görevden paramız eksik olacaktı. Tamam sen ne verdin? Sen de direkt git o zaman. Bekle, tipini sanki uyuşmuyor lan. Ha tamam uyuşuyormuş. Tamam sen de git. Yürü git. Hadi bakalım sıradaki. Ya bir daha mı geldi? Geçersiz bitiş tarihi. Ya. Ha tamam kanka. İyi. Sen ne yapıyorsun? Ya ama kardeşim bu nedir ya? Prosedürü iptal etti. Pasaport geçersiz bitiş tarihi. O ne diyor bana? Allah'ım yarabbim. Hiçbir şey uyuşmuyor diyor. Geçersiz bitiş tarihi. Ben tarihleri yapmadım ki. Ama tarihler de aynı aga ya. Şimdi ona da aynısını der. Ama inşallah demez. Al. Al. Abla şunu da al Allah aşkına. Şunu da al. Of. Sıradaki bakalım. Evet lütfen keşke için. Razovska Anna. Tamam uyuşuyorsunuz. Bekle ben bir tarihleri de bir yapayım. Doğum. Bir de o tarih. Ya mal saati demedik biz. Alaka ne oluyor? Bekle şu tiple. Hadi ben seni de göndereyim hadi. Bonus olarak seni de göndereyim. Hadi bakalım. Ya şunu da alır mısınız? Lütfen.
Belanı versin. Allah bin türlü belanı versin ya. Of. Göndermeyeceğim hani kafaya göre göndermiyorum. Eksik bile daha. Yürü git şimdi. Yürü git. Ne oldu? Bok yedin şimdi, al. Yürü git. Gerizekalı. Ya. Evraklar. Aa, bu amcayı çok görmüşüm lan. Tamam amcacım da pasaportun nerede? Lan geri zekalı, bana niye bakıyorsun? Pasaportun nerede? Geri zekalı bu adam ya. Lan mal. Niye bana bakıyorsun? Salak. Bana kaldı lan böyle. Başımın belasını sana geri zekalı sana. Denetleme modunu kullanarak sorgulamaya gerekli açıklama yapıyorsun. Tamam o zaman ben sana sorgulama yapayım. Nereden geldin lan? Nasıl yapılıyor ki? Denetleme modu. Neredeymiş şu denetleme? Lan tamam mal. Şimdi biz seni nasıl sorgulayacağız? Dipsiz bir şey söyle lan bize. <laughs> Ya biz ne diyeceğiz ki buna? Denetleme modu nerede bir kere? Denetleme, denetleme, denetleme. Gerekli açıklama günlük bültenin ikinci sayfasına. Ya yapacağınız oyuna ya. Hadi sene. Ya ben baştan okuyorum. Bu adamın belgesi bulunmamaktadır. Tamam, canı sağ olsun. Devam etmek için denetleme modunu kullanarak sorgulama yap. Denetleme modu nerede? Onu bir söyleyin ya. Adam kafasını kopartıp buraya mı koyacağız? Ne yapacağız? Şimdi ha, vermedik adama. Vermedi. Alsana. Bültenin ikinci sayfasında mevcut. Ha, tamam anladım. Buranın ikinci sayfasındaymış. Eksik belgeler kural kitabındaki ilgili açıklamayla gösterilebilir. Eksik belgeler kural kitabındaki ilgili açıklamayla. Nerede kural kitabı? Onu bir bulsam. Ha, buradaydı herhalde. İnşallah buradadır. Buradadır. Üf, mazaklar belirtelim şimdi. Bekle. Hop.
Sen buraya gel tamam. Kural kitabı değildi, başkaydı. Başka olması lazım. Kural kitabı şuydu da. Bu değilmiş lan. Ben bunu başka şey zannettim. Kişide pasaport bulunması gerekiyor. Ha, kurallar burada işte. Belgelerin süresi geçmiş olmamalı. Yabancılar giriş biletine ihtiyacı var. Tamam da ben senin şimdi konuşma kaydıymış. Bülten hani bülten? Şuradaki bültenmiş işte. Zamanen tarih. Tamam. Yüklenmiş bir geliştirme yok. Ha amca biz seni nasıl göndereceğiz ya? Tamam amca seni anlıyorum da biz seni nasıl göndereceğiz? Ya şunu da şuraya sokamıyoruz mu? Ne lanet bir şeymiş ya. SVR kural kitabındaki açıklamalar gösterilebilir. Of. Amca biz senin için ne olacak ya amca ya? Senin için ne olacak ya? Amca sen burada kaldın ama. Of biz burada kaldık böyle, vallahi kaldık. Kullanarak sorgulama yap. Arkadaşlar ben bu bölümü bitireyim. Ben bu bölümü burada bitireyim arkadaşlar. Bir dahaki bölüm ben bunun nasıl sorgulandığını bulup geri döneceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Eğlenceli bir video oldu. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.